Efendim şimdi de ağız ve diş sağlığı konuşacağız. Özellikle diş kaplamalarının çeşitlerini ve zirkonyumu konuşacağız. Diş hekimi Erdinç Kılıç hocam konuğum. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasıl, nasılsınız? Çok teşekkür ederim hocam. Ben de iyiyim. Bugün diş kaplamalarının çeşitlerini konuşacağız. Sonra da birazcık zirkonyuma değineceğiz. Nedir hocam? Diş kaplamaları kaç çeşittir? Kabaca e, diş kaplamalarını e, estetik olanlar ve estetik olmayanlar diye ayırabiliriz. Hı hı. Estetik olanlar ışığı geçirgenliği bakımından daha transparan olanlardır. Bunlar zirkonyum, lamineler, empress, full empressler olabilir. Daha az estetik olanlar ise metal destekli porselenlerdir. Peki hocam mesela önce isterseniz zirkonyumu konuşalım. Sonra zirkonyumun diğerlerine göre avantajları var mı varsa dezavantajları neler onları da konuşalım. Tamam. Ee, önce zirkonyum anlatayım. Zirkonyum bir elementtir. Aslında metal kökenli bir elementtir. Hı hı. Ee, zirkonyum doğada eee grimsi beyaz renkte bulunur. Grimsi beyaz rengin tonları şeklinde bulunur. Ee, zirkonyum kendi doğası gereği transparandır. Hı hı. Ee, bu da zaten e, yapılan e, porselen e, haricindeki zirkonyum yapılı eee altyapılı köprü, köprülere eee Doğal bir görüntü verir. Ee, özellikle doğal görüntüsü, transparanlığı estetik açıdan başarı sağladığı için hı hı. E, daha ön plandadır. E, diş hekimliğinde e, özellikle kullanım alanları e, diş eksikliği olan bölgelerde implant yapılamadığı durumlarda e, kullanılabildiği gibi Hı hı. Ee, ön bölgede de güvenle kullanılabilir. Mesela hocam biraz önce dediniz ki zirkonyum köprülerde kullanılıyor. İsterseniz evet. bir görselimizle gösterelim mi nasıl e, bir sistemle kullanıyorsunuz onu? Çünkü bildiğim kadarıyla laminelerde bir köprü e, yapılamıyor değil mi hocam? Zirkonyumda yapılabiliyor Şimdi şöyle e, diş eksiği olan bölgelerde hı hı. E, zirkonyum güvenle kullanılabiliyor. Hı hı. E, lamine, e, laminelerde bu tercih edilmez çünkü daha çok ön bölgede kullanılır. Hı hı. Lamine, laminenin fiziksel direnci düşüktür. Zirkonyuma göre. Şimdi çenelerin en fazla basınç alan bölgeleri arka bölgeler. Neredeyse önde bir dişe düşen basınca göre arka bölgelerde neredeyse 3 misli basınç gelir. Hı hı. Bu bölgedeki kullanılan kaplama malzemelerinin mutlaka çok kuvvetli olması gerekir. Lamineler, ama, ha, ha, hocam biraz daha yukarıda tutarak da gösterelim mi isterseniz? hem e, Kameramızla tamam. çeker. Arka bölgelerde özellikle zirkonyum tavsiye ediyorsunuz değil Tabii. mi? Ee, lamineler ön bölge için hı. tamam yeterli ama hı hı. arka bölge için e, tercih edilmez çünkü yüksek basınç aldığı için. Hı hı. Zirkonyum ise fiziksel direnci, mekaniksel olarak da hı hı. çok fazla özelliği olduğu için arka bölgede rahatlıkla kullanılıyor. Öyle ki kaplama üzerinde, dişin üzerinde yarım milimetrelik bir ...mesafe bile olsa zirkonyum hı hı. için... ...o bölgede bile kendi varlığını e, diş sürdürebilir. Hı hı. Diş eksikliği olan bölgelerde... ...mesela şurada dişimiz yok. Hı hı. Burada e, zirkonyum güvenle yapılır yine. Ama lamine yapılamaz mesela. Hı hı. E, çünkü gövde olduğu zaman... E, ...yani diş eksikliği olduğu zaman... E, ...biraz daha fazla basaç düşecektir öndeki ve arkadaki dişe. Öyle olduğu zaman da... ...laminenin e, fiziksel özellikleri bunu taşımaya yeterli değildir. Hı hı. Ama metal destekli porselenler de yeterlidir. Hı hı. Zirkonyum da yeterlidir. O zaman zirkonyum fiziksel olarak kuvvetli bir madde. Çok kuvvetlidir. Hı, hı. Metale e, çok yakındır. Yani metal altyapılı porselenler dediğimiz sınıflandırmadaki metale e, çok yakındır. Hı hı. Zaten kendisi aslında bir metaldir. Aslen meta, metaldir ama görünüşü beyaz, transparan olduğu için hı hı. E, ve direncinin etkisiyle de, fiziksel etkisiyle de daha çok kullanılma alanı vardır. Ama diş hekimliğinde sadece kullanım alanları bunlar bu da değildir. Başka hı hı. kullanım alanları var. Mesela şurada gördüğünüz gibi e, implant yapılmış. Hı hı. Bu implantın üzerine metal bir bağlantı parçası konmuş. Bu abutment denir buna. Abutment dediğimiz ara parça e, sizin ağızda gördüğünüz kaplama olan nihai diş dişle hı hı. alttaki implantın arasındaki ara parçadır. Bunlar da abutment'lar. Burada da abutment'lar yine Zirkonyum yapılı yapılabiliyor. Bu daha da estetik bir görüntü veriyor implant üstü protezlere. Mesela bu böyle de kullanılabilir. Post core yani veya dişlerin yeterli büyüklüğü, yüksekliği olmayan dişlerin üzerine de kullanılabiliyor. Kullanılabilir. Yükseltmek için. Tabii tabii. Bir, bir sürü kullanım alanı var. Hı hı. Ortodontide braket yapımında kullanılabiliyor mesela. Ee, ve şöyle bir özelliği daha var. Mesela e, gerçek dişlerimiz fazla basınç aldığı zaman e, veya yan hareketlerde, erken temasta vesaire bir aşınması vardır. Hı hı. Kendi dişlerimiz aşınır bir, bir miktar. Ee, porselenlerde e, aşınma gibi bir şey az olur. Genelde karşıdaki dişi aşındırır. Yani şöyle göstereyim şunu da. Şu karşı karşıya gelen dişler hı hı. E, bir tarafı porselen olduğu zaman alttaki dişi aşındırır. Yüksek olduğu zaman da hı hı. hafiften. Ama Zirkonyum olduğu zaman zirkonyumun kendisi de aşınır bir miktar. Kendinin... Normal dişi taklit mi ediyor hocam? Tabii. Kendi normal kendinin aşınabilme seviyesi, hı hı. derecesi normal dişinkine çok yakın doğalinkine. Bu da sonuçta estetik bir görüntü veriyor. Hı hı. Bir de mekanik olarak da daha rahat kullanılır, kullanılabilir hale geliyor bir zaman sonra. Hı hı. Bu da bir artı. Zirkonyum, Zirkonyum açısından. Tabii. Peki şimdi hep biz laminelerle karşılaştırıyoruz ya hocam aslında. Yani lamineleri bilsek daha doğal işte daha biriyle karşılaştığımız zaman anlamaz kimse diye düşünüyoruz. Evet. Zirkonyum da yine estetik açıdan değerlendirecek olursak hocam, lamineler gibi doğal mıdır ya da laminelere göre avantajları var mıdır? Şimdi e, lamineler e, daha transparandır. Hı hı. E, daha ışığı iyi yansıttığı için. Zirkonyuma göre bir adım daha öndedir estetik bakımdan. Onun dışında empres, full empresler var. Onlar da yine e, hı hı. zirkonyuma göre bir adım daha öndedir. Hı hı. Estetik bakımdan öyle. Ama e, sonuçta zirkonyumlar da transparanlar. Onlar da estetiktir. Ama fiziksel olarak baktığımız zaman, fiziksel dirençte aralarında çok fark vardır. Yani fiziksel olarak zirkonyum çok önde. E, lamine için söyleyebileceğimiz, ee, tabii dişin sadece ön kısmı ve yan hafif kısımları kesilir ama e, zirkonyumda her yeri e, küçültülür. Tabii, dişin he. dişin her tarafı küçültülür, hı -hı. Ee, yapılır. Ee, buna söyleyeceğim lamina ile ikisinin arasındaki farklar, farklar bunlar diyebiliriz. Ama bu hı -hı. mesela e, zirkonyumun alttaki dişin rengini de yansıtmama özelliği var, maskeleme özelliği. Mesela diyelim ki şu dişimiz. Hı hı. ...rengi çok koyu oldu herhangi bir sebeple. Yani dolgudan dolayı veya lekelenmiş zamanla. Hı hı. Bunun üzerine yaptığımız kaplama... ...hem transparan, transparan olsun hem ışığı az geçirsin... ...ama alttaki dişin rengi de yukarıya yansımasın istiyorsak... Hı hı. ...yine kullanmamız gereken şey zirkonyumdur. Alttaki dişin kötü rengini de bastırır. Laminelerde bu biraz daha azdır. Mesela metal destekler tamamen kapatır ama kendisi estetik değildir. Yine aslında bir geçirgenliği var anladığım kadarıyla. Var. İkisinde geçirgenliği Hı -hı. var. Lamine'ye göre daha az geçirgenliği var. Ama gayet transparan, gayet doğal ve parlak yüzeyli. Peki hocam metal destekli porselenlerle karşılaştırdığımız zaman zirkonyumu arada ne gibi bir fark var? Metal destekli porselenlerde görüntü mattır. Hı -hı. İstediği kadar özen özenerek yapılan bir iş olsun daha mat bir görüntü vardır ama... Zirkonyumun kendisi parlaktır. Metal hı hı. destekli porselenlerde e, transparanlık yoktur, altında metal olduğu için. Ama e, zirkonyum ışığı iyi geçirdiği için transparandır ve estetiktir. Yıllar sonra, e, zamanla diş etleri çekildiği zaman e, diş etleriyle porselen, porselenin birleştiği noktada bir estetik bozukluk ortaya çıkar. Siyah çizgi gibi görebilirsiniz hı hı. ilerleyen yıllarda. Ama zirkonyumda böyle bir estetik bozukluk yoktur. Ee, bu arada metal alerjisi olan bazı kişiler oluyor. Onlar yine metal destekli porselen yaptıramazlar ama zirkonyum yaptırabilirler. Hı hı. Zirkonyum e, temas ettiği diş etinde herhangi bir bozulmaya, çekilmeye diş et hastalığına yol açmaz. Diş etlerinin hatta diş etine hastalıklarına meyilli e, ağızlarda bile güvenle uygulanabilir. Hı hı.